Babu salati fil kamisi ve seravili ve tübbani vel kaba. Gömlek, şalvar, benzeri elbiselerle namaz kılma noktası. Haddesena Süleyman ibn Harb. Kal haddesena Hammad ibn Zeyd. An Eyyub an Muhammedin an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal. Kâme raculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fese'elehu. Bir adam kalktı, sevgili peygamberimize bir soru sordu. Hani salati fi's-sevbil vahid, tek bir elbise içinde namaz kılmak caiz mi diye sordu. Fekale eve kullukum yecidu sevbeyn, hepinizin iki parça elbisesi var mı ki dedi. İşte o günkü durumu açıklayan bir ifade. Tek parça, kiminin belden aşağıya elbisesi vardı, kiminin iki parça elbisesi, kiminin belden üstü yani gerçekten giyim kuşam noktasında gerçekten çok fakirlik yaşanan bir durumdaydılar. Sümme se'ele raculun Ömer'e radıyallahu anh. Sonra biri Hazreti Ömer'e sordu. Fekal, İzâ vessa'allahu feevsi'û. Allah imkan verince siz de bu imkandan istifade edin dedi. Cema raculun aleyhi thiyâbehu. Bir adam elbiselerini topladı. Salla raculun fi izarin ve ridain, fi izarin ve kamisin, fi izarin ve kabain, fi seravile ve ridain fi seravil ve kamisin fi seravil ve kabain fi tubban ve kabain fi tubban ve kamis. Çeşit çeşit giyim tarzları var. Şimdi siz hacca giderseniz bir bakıyorsunuz yatak çarşafını almış, beline sarmış Malezyalı camiye gelmiş. Kimi pijamasıyla gelmiş. Kimi normal, farklı farklı, o kadar çok çeşitli elbiseler, çeşitli giyim tarzları. İşte o günde böyle çok farklı birkaç kat elbisesi olan var. Yalancı gömlek giyen var. Ben hiç yalancı gömlek giyen görmedim. Siz gördünüz mü? Yalancı gömlek nedir? Bir takım elit tabakayla, zenginlerle beraber olanlar elbisenin içerisine giyecek gömlek yok. Yaka ve manşet alıyordu. Manşet. Sadece elbisenin manşeti içeriden dikiyordu. Buradan yakayı dikiyor. Yaka görünüyor. Buradan da manşeti görünüyor. Karşıdan bakan ne zannediyor? Gömlek var içinde zannediyor. Gömlek yok.
Yalancı gömlek, sahte gömlek. Sadece gömleğin manşet tarafı burası görünüyor. Bir de yakası görünüyor. Ön tarafı kapalı ve böylece yani sanki çift elbise varmış gibi. Fakirlik gerçekten, yoksulluk insana çok şeyler yaptırıyor. Vaadinde duramıyorsunuz. Söz veriyorsunuz, ayın birinde ödeyeceğim. İkisi, üçü geliyor. Rabbim yoksulluk, darlık, yokluk vermesin. Günümüz dünyasından bahsediyor. Bu dünyada, şu günde, şu asırda Afrika'da yaşanan sıkıntılar tarif edilecek gibi değil. Su yok, gıda yok, imkan yok, yol yok, ev yok. Myanmar'da, Doğu Türkistan'da, Afrika'da vesaire İslam dünyasının değişik bölgelerinde gerçekten müthiş bir felaket yaşanıyor. Rabbim onlara el uzatmayı, yardımcı olmayı Rabbim bizlere nasip ve müyesser eylesin. Kâlu ahsibu kâle fî tubbanin ve ridâ. Haddetena Asım ibn Ali kâle haddetena ibn Ebi Zi'bin aniz-Zuhri an Salimin an İbni Ömer radıyallahu anhuma kâle. Se'ele raculun Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. İmam İbn Şihab-ı Zühri'nin mesela İmam Nafi'den rivayeti çok az. Genellikle Salim bin Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet ediyor. Niçin? Çünkü sahabe nesli hadis-i şerifleri anlama, yaşama, yaşatma noktasında diğerlerinden daha farklı. Babasını görmüş, amcasını görmüş. Şimdi Abdullah bin Zübeyir'e bakın. Babası Zübeyir İbni Avvam, annesi Esma, teyzesi Hazreti Ayşe. Ne tarafına baksanız en değerli insanlar. Şimdi böyle bir kimsenin rivayetiyle bir başka sahabinin rivayeti elbette farklı olur. Her tarafı cennetle müjdelenmiş insanlarla kuşatılmış. Sağına baksa cennetlik, soluna baksa cennetlik, önüne baksa cennetlik. Elbette böylelerin rivayeti farklı. İşte İbn-i Şihab-ı Zühri de Abdullah İbni Ömer'in oğlu Salim'in rivayetini Nafi'nin rivayetine tercih ediyordu. Hatta bu sebeple tenkit edilmiş. Nafi Arap asıllı değil. Yani Arap asıllı olmayanları veya azatlı köleleri red mi ediyor? Hayır, reddetmiyorum demiş. Daha ehil olandan hadis nakletmek istiyor.
Ebu Seleme İbni Abdurrahman İbni Avf. Abdurrahman İbni Avf'ın oğlu. Salim İbni Abdullah İbni Ömer. Hazreti Ömer'in torunu, Abdullah İbni Ömer'in oğlu. Diğer zatlara bakıyoruz. Hepsi sahabe-i kiram. Urve İbni Zübeyir İbni Avvam. Yine raviler hep bu şekilde. Se'ele raculun Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Fekal ma yelbesül muhrim. Biri geldi, hac zamanı, ihramlı hangi çeşit elbise giyebilir diye sordu. Soruya aynı şekilde cevap verme yerine farklı bir şekilde cevap verebilirsiniz. Bu da edebi sanatlardan biridir. Fekale, Efendimiz buyurdu ki, la yelbesül kamisa, gömlek giymemeli. Ve les seravile, şalvar giymemeli, pantolon. Velel burnus, burnus giyemez. Ve la sevben messehu zaferanu ve la versun, safran veya vers denilen koku süremez. Koku sürünmüş elbise giyemez. Femen lem yecidin aleyh, terlik giymeli. Terlik bulamazsa fel yelbesil huffeyni vel yaktahuma hatta yekuna esfele minel kâbeyn. Ayakkabı veya mest olursa topuklarını aşağı kessin, terliğe benzesin. Mutlaka terlik gibi bir şey giymeli. Ve an Nafi'in an İbni Umar'a anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mislehu. Aynı hadis-i şerifi Nafi, Abdullah İbni Ömer ve Peygamberimizden nakledildiğini görmekteyiz. Hangi elbiseyi giyebilir diye soruluyor. Şu elbiseleri giyemez. İhramlı erkek gömlek giyemez. Ceket, pantolon ve benzeri iç elbise, fanile şort giyemez. Ayakkabı giyemez. Dikişli elbise giyemez. Mekke'deyiz. Tavaf ettik bir grupla beraber. Tavaftan sonra iki rekat tavaf namazı kıldık. Zemzem'e geldik. Zemzem içerken baktım. Biri bir ihram giyiyor. İhramı da sarı renkli bir ihram. İhram beyaz olur ama o sarı ihram. Böyle kenarlarını da kıvırmış, bir güzel dikmiş ihramın. Dedim hayır olsun. Hocam bu püsküllerden hoşlanmıyorum dedi. Bunun için dedi bir güzel, hanıma dedim ki diyor, hanım terzi diyor, bir güzel dik dedim diyor. Böyle dikti diyor. Yani dikişli elbise oldu. Daha yakışıklı oluyor. Böyle kenarını diktiği zaman böyle püsküllü püsküllü böyle havlu cinsi olmuyor. Daha yakışıklı. Dedim ki bu ihramla umreyi bitirdiğin takdirde ceza kurbanı gerekir. Hemen bu ihramı değiştireceksin. Bu dikişli elbise sayılıyor.
Akıl yürütme veya işte bana göre sana göre yok. İhramlı insan çok düzenli olmak zorunda değil. Hatta efdalül hacci el haccu es-seccu diye bir hadis-i şerif de rivayet edilmiş. En faziletli hac, telbiyenin yüksek sesle getirildiği, biraz da perişanlığın yaşandığı bir hac. Saçları taramaya vesaire tam yıkanabilirsiniz. Ama kolonya, kokulu madde vesaire kullanmayacaksınız. Hac ibadeti, iklim şartları, sıcak, ter falan, işte kendini Cenab-ı Hakk'a verecek, süslenmeyle meşgul olmayacak. Kadın ve erkek süslenmeyle meşgul olmayacak. Orada ibadetle meşgul olacak. Sadece gusletmeye izin verilmiş. O da saçlarıyla fazla oynamamak şartıyla. Ama kendiliğinden saç dökülür vesaire, zaten hacca gidenlere tavsiye nedir? Bol bol sadaka verilmesidir. Kemer kullanabilir. Para çantası olabilir. Saat koluna takabilir. Bunlara izin var. Ama bunun dışında hava çok soğuksa üzerine battaniye veya ceket giymemek şartıyla alabilir. Ama ayakları açık, başı açık kalacak, başına bir şey koymayacak ve kadınlar ihramda mutlaka yüzünü açacaklar. İhramda ve namazda kadınların yüzünün örtülmesi caiz değil. Mutlaka açık olması gerekiyor. İhramda ve namazda.